Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz tekrardan. Şimdi bugün Ceyda Şef bize ne yapacak? Muzlu puding yapacak elleriyle. Hazır mısın Ceyda?
Hazırım.
Bak bakalım bana, hazır mısın? Başlıyoruz. 1, 2, 3. Başladık. İlk önce neyi döküyoruz Ceyda?
Bol.
Pudingimizi döküyoruz tenceremize. Dök bakalım Ceyda. Dök anneciğim tencereye. Yavaş dökelim. Evet, döküyoruz pudingimizi. Döktük mü pudingimizi? Bir paket pudingimizi tenceremize döktük. Şimdi sırada bakalım sütümüz var. Sütümüzü de döküyoruz. Döktük mü sütümüzü de? 3 su bardağı, 3,5 su bardağı sütümüzü döktük. Pudingimizi de döktük. Şimdi karıştırmaya başlıyoruz. Ceyda Şef karıştırmaya devam ediyor.
Anneme bir anne.
Karıştırıyoruz Ceyda. Bakayım oluyor mu Ceyda? Karıştırıyor muyuz? Şimdi ocağımızı yakıyoruz ilk önce. Hadi bakalım karıştır Ceyda pudingimizi. Neyliydi pudingimiz Ceyda?
Üç.
Muzlu.
Mutlu.
Burada kontrolü ele anne alıyor çünkü ocağımızı yaktık artık. Pudingimizi karıştırıyoruz kaynayıncaya kadar arkadaşlar. Ceyda'nın bu nefis pudingini tatmak için sabırsızlanıyoruz. Evet, Ceyda şu anda temizlik yapıyor bir yandan. Pudingimizi çöpe attı. Pudingimizin paketini çöpümüze attık. Şu anda karıştırmaya devam ediyoruz. Bakayım Ceyda, karıştır bakayım anneciğim. Evet arkadaşlar, pudingimiz pişti. Ceyda'nın pudingi hazır. Hadi bakalım Ceyda, şimdi tabağa koyma zamanı. Hadi kepçeyle al böyle. Kasemize döküyoruz. Aferin Ceyda'ya. Evet, tekrar kasemizi dolduruyoruz. Evet. Aferin benim kızıma. Prenses Ceyda'nın pudingi hazır. Çok güzel görünüyor. Evet arkadaşlar, Ceyda'nın pudingleri hazır. 4 kase pudingimiz çıktı. Ceyda'cığım, ellerine sağlık anneciğim. Şimdi bunları buzdolabına koyacağız. Akşama soğuduktan sonra da süslemesini yapıp afiyetle yiyeceğiz. Kızımın ellerine sağlık. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay. Hoşça kalın.